AKKUŞ ilçesinin ve AKKUŞ Belediyesi'nin kuruluşunun elli yedinci yıl dönümü çeşitli etkinliklerle dün akşam AKKUŞ Öğretmen Evi'nde kutlandı. Gecenin açılış konuşmasını Belediye Başkanı Ergüder Efil yaptı.
AKKUŞ geçmişinde gerçekten ciddi bir sefaletin, ciddi bir yokluğun içinden gelmiş. Bunu büyüklerimizden dinledik.
AKKUŞ Kaymakamı Fatih Gül de konuşmasında böyle bir gecenin ilk defa düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür etti.
İnşallah bundan sonraki yıllarda belediyenin kuruluşunu belediye başkanlarımızın desteği, ilçenin kuruluşu da ilçe kaymakamlığımızın desteğiyle ortaklaşa yapılacak organizasyonlarla daha etkin, daha etkili organizasyonları inşallah yapmayı ümit ve arzu ediyoruz.
Daha sonra etkinliklere geçildi.
Seni gören sana aşık, köyü kent içinde eşit, canım kurban sana güzel AKKUŞ.
Programda öğrenciler tarafından hazırlanan şiirler okundu, halk oyunları gösterileri sunuldu.
Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Gösterilerin ardından ilçenin kuruluşunun elli yedinci yıl dönümü sebebiyle hazırlanan pasta kesildi. Geceye Türkiye Değişim Hareketi kurucularından Ordulu Avukat Murat Hazinedar da katıldı.
Çok değerli konuklar, değerli bir konuğumuz aramıza katılmışlar. İstanbul'da Akkuşluların tüm sorunları ile yakından ilgilenen Ordu sevdalısı, AKKUŞ sevdalısı Sayın Avukat Murat Hazinedar aramıza katılmışlardır. Kendilerine hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.
Ordulu sanatçı Tuğrul Şan da programa katılarak söylediği şarkılarla geceye renk kattı.
İçinde de sevdiğim bir tanesi, nar tanesi tanesi de senin bir
Tuğrul Şan, Akkuşluları hem oynattı hem de kendi oynadı.
Asmadan gel asmadan, asmadan gel asmadan, fistan giyer basmadan, fistan giyer basmadan.
Bağlama perde perde, bağlama perde perde, düşürdün beni derde, düşürdün beni derde. Ayaküstü duramam, ayaküstü duramam seni.